Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eda. Bugün günlerden on dört Şubat ve on dört Şubat olduğu için erkek arkadaşımla dışarı çıkıyoruz. Ve ben de bunu vloglamak istedim. İlk vlogum da erkek arkadaşımla beraber on dört Şubat vlogu olsun o zaman. Şimdi giyindim, hazırlandım. Her şeyimi aldım yanıma. Ve erkek arkadaşımı bekliyorum. Normalde hep o beni bekler. Çok dakik bir insan olduğu için ben o kadar dakik değilim. Yani onun kadar dakik değilim. Hep o beni bekler ama ilk defa ben onu bekliyorum. Bir mutlu oldum. Neden bilmiyorum. Yani beklemek insanı ne kadar mutlu edebilir bilmiyorum ama ben birazcık mutlu oldum. Her neyse. Şimdi bekliyorum. Birazdan evden çıkacağım ve evden çıkarken de çekmeye devam edeceğim. Şimdi evden çıktım arkadaşlar. Yaklaştığını söyledi. Ve yanına gidiyorum. Giyindim, çantamı aldım. Her şeyimi aldım. Kafamdan kontrol ediyorum şu anda. Metroya doğru, yanına doğru gidiyorum. Oradan da beraber gideceğimiz yere geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Biz şimdi buluştuk manitamla. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da nereye gideceğiz?
Zıplamaya.
Evet. Metropol'e geldik. Buradan da Hopalupa'ya gideceğiz. Durum bildirim. <laughs> Evet, biz ışınlandık. Yemeğimizi bitirdik ama. Yemeğimizi yedik. Bir şey söylemek istiyor musun?
Eda'yı seviyorum.
<laughs> O tabii ki yemeğini hepsini bitirdi ama ben tavuklarımı bitiremedim. Şimdi buradan kalkacağız. Oyun alanına doğru yol alacağız. Değil mi? <laughs> Gülme bana orada. Ya bu benimle dalga geçiyor. Bana gülüyor ya. Neyse dinleniyoruz şu anda, oturuyoruz. Mola. Ufak bir mola. Neyse böyle bir durum güncellemesi oldu bu da. Bir şey söylemeyeceğim mi?
Ne söyleyeyim ya?
Neyse tamam. Biz evet görüşürüz.
Görüşürüz.
Birazdan tekrar durum güncellemesi yapacağım. <laughs> Tüm video durum güncellemesi diyerek geçecek ama.
Mikrofonların nerede?
Mikrofonlarım aa çanta burada. Bir sonraki, bir sonrakine onunla devam edeceğiz.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi oyun alanına geldik ve oyun oynuyoruz. Ama bunu koyabileceğim bir yer yok mu acaba? Tamam.
Hayır, kötü Hayır, ben, ben kazandım.
Nasıl çevirdim ama? Nasıl dengesiz?
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ay, şimdi ne oynasak? Şimdi arkadaşlar böyle alanlarda.
Aa, gel şunu al. Şunu alacağım. Sen mikrofonunu ayarla.
Tamam. Başladın mı?
Evet.
Başlamıyor.
Nasıl yapılıyor?
Neyse arkadaşlar, biz içeri girdik şimdi. Çoraplarımız da çok tatlı. Hadi Samet Fındık destek.
Önce sen. Önce sen. Sen.
Tamam.
Yap motor becerilerini göster bize hadi.
Çekiyor musun?
Çekiyorum hadi, motor becerilerini göster bize.
Nasıl da?
Gerçekten yeteneksiz bir insansın ya. Çok yeteneksiz bir insansın.
Ya atlayacağım.
Hani maymundun sen?
Çıkacak.
Buraya gel, çabuk buraya gel. Kurtul oradan.
Niye?
Gel buraya gel. <laughs> Gel. Gerçekten yeteneksiz bir insansın ya.
Ya sen yap, kolaysa sen yap.
Yapacağım şimdi zaten. Bak göreceksin ne kadar yetenek.
Merhaba.
İzle, çek abim çek.
Ay şimdi. <laughs> Ne kadar beceriksiz bir insansın. Bravo Samet Fındık. Ay ben
İyiyim ama ha.
He? Ama sen beni güldürdüğün için düştüm ben.
Yapabilirsin. <laughs>
Zaten
Yakaladım seni.
yaptığım, yaptığım her işte
Yaptığın her işte benden daha iyi değilsin.
gayet de iyiyim. Bir tek o minyonların kafasına vurmakta iyiydin.
Hayır, hayır. Kabul etmiyorum. Gel.
O minyonların kafasına vurduğun yerdeydin.
Basketbol oyna.
O da şiddete eğilimli bir insan olduğun için yani.
Hayır. Hayır. İyi falan değilsin. Ben çeksene.
Şey. Hadi. Gerçekten yeteneksiz bir insan ya. Oo.
Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> olmadı. Niye gidiyorsun? Bak girecek şimdi. Ya. Olmadı. Hadi sıra sende. Ben çok susadım.
Nasıl?
Susadım. Yoruldum. <laughs> Hadi oyna hadi. Beceriksiz.
Zıplamaya utanıyorum ben ya.
Şaka yaptım şaka. Zıpla ne?
yirmi yaşında adam zıplar mı?
Zıplar tabii.
Hiçbir şey ben.
Ne? Duymuyorum aşkım. Beceriksiz. Ne?
Beceriksiz.
Ne dedin?
Ben bak abi de utanıyorum zıplamaya.
Hadi bir tane at bırakacağım.
Başardım anne, bozamaz kimse.
Ne diyorsun?
Şu şu şunu yapacağım. Yapamaz.
Tamam ben ben yapacağım.
Beceremezsin.
Ay ama orası bitiş.
Tamam.
Evet arkadaşlar çekiyor musun?
Şükür. Hadi.
Bunu yapacağım şimdi.
Yapamayacak.
Yapacağım. Yapacağım.
Hadi yaparsın hadi.
Yapacağım.
Güveniyorum sana.
Ya hep yapamayacak yapamayacak diyorsun, yapacağım.
Hadi lan.
Yaparsam ödülüm ne?
Düşünürüz. Atamıyor. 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 <laughs> Yapamadı.
Ya.
Kötü. <laughs>
Ama manipüle var manipüle. Ya.
Saldırma, dur dur dur.
<laughs> Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım.
Her sıra ben de ağlamadım.
Elim acıdı. Ay ben
Sakin gel.
Manipüle etme beni. Güldürüyorsun, düşüyorum sonra.
Gel öpeyim ya. Beceriksiz bir insan olması kötü ama onun dışında onu seviyorum. Ama her bir beceriksiz bir insan bu bize nasıl bakacak yemek? Yemek falan yapabiliyor musun sen?
Ne?
Yemek falan yapabiliyor musun yoksa onda da mı beceriksiz?
Buradan inersen seni öldüreceğim.
<laughs> İnemiyorsun ki. Hadi oley. Gel atla.
<laughs> Bir de korkuyorum ya.
Şimdi sıra bende.
Şimdi sıra öldürme zamanı.
Çekemiyorum ki öyle.
Hadi yapamazsın inşallah.
Ben. Oğlum dur.
<laughs> Ya benim elim acıdı. Düştüm ya, elim acıdı.
Zormuş.
Ne?
Göründüğünden zormuş.
Yo. Bence kolaydı. <laughs>
Kolaymış. Sen kötüymüşsün.
Ya bak ya, hep beni zorbalıyor ya. Vuracağım seni ya, döveceğim.
Geliyorum.
Gel.
Yakalayabilirsin. Yakalasana.
Ya ya.
Senin yüzünden. Bunu yap, bunu yap. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs> Çok komikti. Tamam, tut şimdi. Bunu yapacağım.
Müthiş orası.
Ee,
Hadi gel.
çok zor.
Hadi gel. Bunu nasıl yapacaksın? <laughs> Gerçi.
Nasıl başka?
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hadi ben
Sen yap. Yapamadın mı?
yapamıyorum. Hadi aslan kral. Hadi ormanlar <laughs> yaparsın.
Var mı sen?
Bu çok zor ama ben bunu asla yapamadım. Vay. <laughs> Vay, çok iyisin. Ben de yapacağım bir daha. <laughs> Nasıl ineceğiz?
<laughs>
Çeksene beni, çek çek.
Çekiyorum.
Ya çek, hayır.
<laughs> Aşkım bu kadar çekelim. Gel.
Orası zor. Gel, gelmesi çok zor. Çok yoruldum ha.
Tamam hadi ben.
Sen yapamazsın ha.
Ya, tamam. O zaman şeye gidelim.
Nerede? Koş hadi koş. Gel buraya.
Ay dizimin üstüne dur.
Bir daha. Ay.
Ay olmuyor sen ya.
Yapamıyor musun?
Yapamıyorum.
İşte.
<laughs> Ne oldu?
Bunu, bunu hızlı yapmak lazım. Koşman lazım.
Evet işte koş dedim ya. <laughs>
Çok zor. E, yoruldum ben ya.
Ha?
Yoruldum ben. Ben yaşlı bir adamım.
Ha su.
Hemen hadi gidelim gel.
Susadım.
Ama şey yok.
Bilmiyorum. Isırmıyorum, ısırmıyorum. Arkadaşlar aynı trambolinde iki kişinin zıplaması yasak. O yüzden bu tepkileri hep.
Ne?
Beni sevmiyor ya da.
Hala.
İkisinden biri ama anlamadım. Ben oturacağım artık.
Ben de sıkıyorum.
Evet. Ben terledim.
Bir yanması şansı yok.
Yorulduk. Ama ben yorulmuşum ağrıdı.
Aşkım. Ne arıyor?
Anne arıyor. Gözüküyorum ben. Sen gözükmüyorsun.
Yine döneceksin kafana göre.
Acı sert yapma. Ya.
Nasıl bekliyorsun?
Ya ama hep bir şeyler söyleyip duruyorsun. Ay dur. <laughs> Yapamadım ya. Ya ben bilmiyorum oynamayı.
Abi.
<laughs>
Aşkım ne yapıyorsun?
Ay. <laughs> Merhaba.
Ya yerine git ya.
<laughs> Merhaba. Ya, tamam en voleybol sensin kanka. <laughs> Ya, oynamıyorum ben.
Telefonu bırakmayacağım. Kaldır beni.
Niye kaldı?
Ne yapacağım?
Hadi hadi.
Ya dur yanlış yapma. Ya.
Ya yetiştirin topu artık.
Gel sana ne?
Oo.
Al.
Çok iyisin.
Peki yavaş at. Sen yap. Ha ha ha.
Ben bunu yapmadan gitmem.
<laughs> Hadi yap. Yapamam o kararda. <laughs>
Sen maymun şeyini yapamadın. Gel onu yap.
Neyi?
Maymun şeyi.
Maymun şeyi ne?
Maymun şeyi.
Ha? <laughs> Şimdi Samet'imin tabiriyle maymun şeyini yapmaya gidiyoruz.
Beceriksizsin ya, yapamadın.
O yapmıştı ya. Toplarla beraber. O kız ne güzel takla atıyor. Ben de.
Ne?
Takla.
Atamıyor mu? Onu da mı yapamıyorsun?
Ben normal takla atabiliyorum. Havadaki atamıyorum. Ama dolu aşkım şu an.
Ne yapacağım? Onu yapamadın ya sen.
Ha onu. Ha tamam. Şimdi kamerayı ona veriyorum ki beni çeksin.
<coughs> Beni bağla.
Enerji lazım. Kendime konuşuyorum şu an.
Yapabilirsin, inanıyorum sana. Ama yeteneksiz biri olduğu için yapamayacağım.
Gel hadi gel hadi gel hadi gel, yapabilirsin. Çocuğumun ilk adımları.
<laughs>
Hadi gel. Ya ama sen de aa.
Ama ama sen güldürüyorsun beni. Ay.
<laughs> Ya gelsene, ne yapıyorsun? Ya beceremedin mi yine ya?
Becerdim, hepsi senin yüzünden.
Oğlum. Kalk.
İncikledim. Becerdim, sen beceremedin. Bu ne? Arkadaşlar suyumu başka bir alana unutmuşum ve onu almaya gönderdim.
Biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa, biri kadının orada kapını dövüyor.
O kadar yoruldum ki. Bayağı eğlenceli ama çok yorucu bir şey. Ama çok iyi. Bayağı terledim. Siz benim gibi sakın ince de olsa, tişört gibi incelikli de olsa şeyle gelmeyin. Kazakla gelmeyin çünkü terden ölüyorum şu an. O kadar terledim ki. Ve benimle dalga geçiyor. Geldi. Hangisi daha az? Daha çok? Bu mu?
Ya ne olacak? İçsene ama.
Küfür etme.
Ne oldu? İğreniyor musun?
Hayır ya. Neyse biz içelim şimdi suları.
Oo.
<laughs> Hello, hello, hello hocam. Bir bak ya. Ve şimdi çıkacağız buradan. Sonra kahve içmeye gideceğiz ya da gezeriz biraz. Ama önce kahve içmeye gidip sonra gezelim bence. Yorulduk, yorulduk, bayağı yorulduk ya.
Gezeceğiz.
Dolanacağız. O gezmek istemiyor. Tamam seni ben park ederim, ben gezerim.
Hayır ama ne, madem tek başına dolaşacaksın niye beraber gidiyorsun? Gördünüz mü? Kişisel ihtiyaçlarını karşıladı, eğlencesini aldı.
Ama hayır, ben beraber gezmek istiyordum. Sen de gezmek istemiyorsun.
Tamam gezeriz. Gezeriz.
Ya videoyu bozdun ya. <laughs> Ben de gezmek istemiyor. Dolanmak istemiyor. Çünkü ben çok dolanıyorum. Hop. Biz geldik. Yeni gelmedik. Geri geldik.
Peri peri.
Ya. Ne çok tatlı bir çocuk o.
Çok tatlı.
Evet. Biz şimdi arkadaşlar çıktık. Kapattım <laughs> yanlışlıkla. Neyse biz şimdi
Alışacak, zamanla alışacak.
biz şimdi çıktık. Bir şeyler içmeye gideceğiz. Orada yine bir açar bir sohbet ederiz.
Ha.
Günümüzün
Arkadaşlar.
Burası ama yok. Yan çeker misin şunu?
Ana bu ne lan?
Dik. Beni sevmiyor.
Sıktırdı. Cepten neşter çıkardı. Shop'a gidelim.
Beni sevmiyor bu.
Ulus'a gidelim.
Bu beni sevmiyor. Beni sevmiyorsun.
Shop'ta yemek yiyelim Eda. Ya of, seviyorum.
Bak seviyorum.
Zorla sevda olur mu? Ünlü olacağız.
Başım çok ağrıyor.
Seni sevmiyorum artık. Yalana dolana battık. Ya biz de bir yere oturamadık bir saat. Nang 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 nang. Özgür basın susturulamaz. Bizi de alın, bizi de alın.
Bilgi. Neyse.
Biz geldik yine.
Evet arkadaşlar.
Tekrardan.
İçeceklerimizi aldık. Bir şeyler içmeye oturduk.
Sonunda.
Öyle sohbet etmek istedik ama biz var ya bayağı yorulduk.
Çok yorulduk.
<laughs> Benim her yerim ağrıyor. Başım çok ağrıyor. Senin ağrıyor mu?
Yok, başım ağrıyor.
Benim başım çok ağrıyor ve çok yoruldum. Düz yolda yürüyemeyecek. <laughs> O kadar yoruldum ki. Neyse işte öyle azıcık konuşalım dedik. Evet, bugünden konuşalım azıcık. Nasıldı?
Ya seninle geçirdiğim her gün çok güzeldi zaten ama bugün de çok güzeldi.
Bence çok eğlenceliydi.
Evet, eğlenceliydi.
Yani ben çok eğlendim.
Zıplamak, zıplamak iyi işti. Ee, ve bayağı keyif aldım.
Ben de keyif aldım.
Ben böyle şeyler yapabilecek birisi değildim aslında. Çok korkuyordum bu işten, çekiniyordum.
Benim zorumla.
Ama yapabiliyormuşum. Kimse de kalkıp bir şey diye, demiyormuş. Kim ne diyebilir zaten bana. Hayırdır yani.
Zaten. E zaten. <laughs>
Ee, çok yorgunum.
Öyle.
Bu kadar. Daha diyecek bir şeyim yok. Var mı?
Yok. Evet arkadaşlar, biz gayet keyif aldık bugünden. Yani ben çok keyif aldım. Bence çok verimli bir on dört Şubat oldu bence.
Evet, verimliydi.
Ama şimdi niye hediyeleşmediniz derseniz biz zaten önceden hediyeleştik. iki üç, üç gün mü?
Salı günü hediyeleştik işte.
Evet. Salı günü.
Çarşamba günü hediyeleştik. Ne salısı sen de işte.
Salı günü hediyeleştik.
Çarşamba günü hediyeleştik.
Salı günü hediyeleştik.
O kadar eminim ki çarşamba günü hediyeleştiğimize.
<laughs> Salı günü hediyeleştik. Çarşamba günü okul tatildi.
Salı günü hediyeleştik.
Al, al. <laughs> O kadar eminim ki çarşamba günü hediyeleştiğimizi.
Salı günü hediyeleştik.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Kapanış yapacağız artık.
İnşallah. <laughs>
<laughs> elli saattir kapanış yapmaya çalışıyoruz çünkü. Ve olmuyor. Her neyse. E, öncesinde birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu bizim ilk vlogumuz olduğu için kusurlarımızı görmezden gelin lütfen. Yani yeterli ekipmanım vesaire <laughs> olmadığı için şu an hani bu kadar oluyor.
Vesaire vesaire.
Ama bizi desteklemek isterseniz çok seviniriz. <laughs> Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınız varsa <laughs> yorumlarınızı alabilirim yani.
Evet.
Hani bu kadardı arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. <laughs> Evet.
Umarım daha çok paramız olur, daha çok gezeriz, daha çok vlog çekebiliriz sizlere.
Görüşmek dileğiyle.
Biliyorum çok heyecanla bekliyorsunuz bizi.
Evet, kesinlikle.
Ama elbet bir gün yani.
<laughs> Bu şekilde vloglar gelmeye devam edecek. Hatta aşkım
Ha.
Pazar günü bir video daha çekeceğiz.
Oo, pazar günü fena.
Fena bir vlog geliyor. Ama onu ne zaman yüklesek?
beş bin like gelirse.
Hayır. <laughs> beş bin like hani on senede falan belki.
Aynen. Aşağısı kabul etmiyor.
Ee, onu ne zaman yayınlarız? Pazartesi mi?
Pazartesi ben işe gidiyorum. Pazar akşamı onu pazar akşamı çok geçebilirim. Salı, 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 çarşamba falan. Beklemede kalın.
Çarşamba günü gelir. Çarşamba günü de yeni videomuzu
Çok yoğun bir talep olursa anında da gelebilir canlı. Ya bu arada saat sekiz buçukta Kick'te yayındayız artık.
<laughs> şaka yapmayı keser miyim? Neyse arkadaşlar. Onun da vlogu gelecek yani takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz. İki kişi.
Ben sizi sevmiyorum.
<laughs>
Ben sadece kız arkadaşımı seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Ama sizi de sevebilirim. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.